PRP son dönemde sıklıkla kullanılıyor. Faydaları elbette ki tartışılmaz. Hemen aklıma topuk dikeni geldi. PRP bu alanda da fayda sağlar mı?
PRP'yi topuk dikeninde özellikle ultrason eşliğinde hedefe uyguladığınızda güzel sonuçlar almanız mümkün. Hatta bunu kortizon ile karşılaşma çalışmaları var. Daha üstün olduğu gösterilmiş. PRP'nin çok geniş kullanım alanları var. Örneğin Covid geçirdik. Covid sonrası koku alma duyusunun azalığında kullananlar var. Kulak zarı yırtığı olan durumlarda kulak zarında kullananlar var.
Bu alanlarda da mı etkili?
Tonsilektomi sonrası, yani bademcik ameliyatı sonrası o dokunun iyileşmesini hızlandırmak için kullananlar var. Hatta ve hatta kadın üreme sağlığında yumurtalıkları uyarmak için kullananlar da var. Yani şunu söyleyebilirim. Nerede bir doku hasarı var, nerede bir kendini tamir edemeyen, yeterli gelemeyen bir doku var. Biz PRP'yi buraya verdiğimizde, doğru bir şekilde verdiğimizde, doğru şekilde hazırladığımızda bir yanıt almamız mümkün.
Konuyu çok güzel bir yere getirdiniz hocam. PRP'nin kullanımı yaygınlaştıkça çok daha farklı merkezlerde de uygulanıyor. Bunların kimileri yetkili, kimileri sertifikasız ve ben size şunu sormak istiyorum. Ülkemizdeki sağlık sisteminde PRP yapmaya yetkisi olanlar kimlerdir?
Sağlık sistemine bakarsak PRP yapmaya tüm doktorlar yetkili. Hekimler yetkili fakat hekim dışı personelin de yaptığını duyuyor ve işliyoruz. Bu kesinlikle ama kesinlikle uygun olmayan bir durum. Mutlaka buna el atılması gerekiyor. İkincisi, hekimlerin de kendi alanlarında yapması çok önemli. Bir fizik tedavi hekimi ekleme yapabilir ama cilde yapmasını beklemiyoruz. Bir dermatolog cilde yapabilir ama bir ekleme yapmasını beklemiyoruz. Her hekim kendi branşı ile ilgili alanda beklenir ki en iyi şekilde PRP uygulamasını yapsın. Özetlersek, evet hekimler yapmalı, hekimler kendi uzmanlık alanında olan bölgelere yapmalı.